Ürünlerimizi belirli gruplara ayırmak için işlemler menüsü altındaki tanıtım işlemleri sekmesinin ürün bölüm tanıtımı adlı kısmını tıklıyoruz. Farenin sol tuşuna tıkladığım bu kısımda bir panel açılıyor. Stok ürün bölümleri dediği panelde standart olarak diğer ürünler tanımlı olarak geliyor. Fakat ben ürünlerimi belli bölümlere ayırmak için yeni sekmesini tıklayarak ilk bölümümü oluşturuyorum. Mobilya. Kaydet diyerek bir sonraki yeni sekmesini tıklayarak grubumu oluşturuyorum. Züccaciye. Daha sonra ev tekstili ve son olarak beyaz eşya. Her sektör kendi ürün gruplarını bu şekilde oluşturabilir. Panelimden çıkıyorum. İşlemimiz bu.